Türkiye'de AK Parti'nin iktidarda olduğu eğitim sistemi süzme CHP'li yetiştiriyor. Buyur buradan yakışalım.
Evet. Temele indik herhalde, değil mi?
Süzme CHP'li yetiştiriyor. Şöyle, benim çocuklarım 10 yaşına kadar Allah, kitap, peygamber lafını duymuyor. Böyle bir eğitim sistemi olmaz. Böyle bir Müslüman eğitim sistemi olmaz. Böyle bir ülke ancak uçuruma yuvarlanır. Böyle bir ülke uçuruma yuvarlanır. Uçuruma. Millet geri zekalı değil. Bu milleti aptal yerine koyamazsınız. Bakın İbn Sina nasıl olmuş? Nasıl İbn Sina olmuş? 10 yaşında Kur'an-ı Kerim'i ezberlediği için İbn Sina olmuş. Senin çocuğun, benim çocuğum 10 yaşına gelene kadar bırak Kur'an-ı Kerim ezberlemeyi, Allah, kitap, peygamber lafını duymuyor ya. Böyle bir rezalet var mı?
Hocam din derslerini tartışıyoruz hocam. Din dersi olsun mu olmasın mı, seçmeli mi değil mi?
Abi hayır. Ben bu adamların Türkiye'de din derslerini tartışan adamın Türk de olmadığını, Müslüman da olmadığını söyleyeceğim. Yani Türk adam, Müslüman adam din derslerini tartışmaz. Bir adam Türkse Müslümandır. Müslüman değilse Türk değildir. Resmen ilan ediyorum buradan. Bir adam Türkse Müslümandır. Müslüman değilse Türk değildir. Bu kadar.
Yeni bir.
Protestanlaştırılmış, hayattan uzaklaştırılmış, bireysel bir inanç meselesini indirgenmiş, hayatın hiçbir alanına müdahale etmeyen seküler bir din anlayışı.